En sevdiğim çocukluk arkadaşım Sarp Nicholson'la kavga ettim. Sanırım çene asılıyor.
Gel buraya lanet Sarp Nicholson. Bu sefer içeride ama diyerek kurtulamayacaksın.
Yanlış kişiyi dövüyorsun. O bana selam yazdı.
Ha, yalan söylüyorsun. Onun WhatsApp'ı bile yok.
Evet yok ama beni şurada öptü. Hem de en sevdiğim burnumdan.
Ha, lanet olsun, senin ağzını burnunu kıracağım. Hani o senin bacında? Getir o minik gırtlağını. Kime bakıyorsun? Babana mı bakıyorsun ha? Ha, sıkayım ümüğünü, bayıltayım mı seni burada?
İyi sıkamıyorsun bak, böyle sıkacaksın. Gücün yerinde ama tekniğin zayıf. Beni böyle bayıltamazsın.
Böyle mi? Evet. Bayıl hadi. Ona da böyle yaklaştın mı? Ağzın bonibon kokuyor. Kendinden utan. Gel buraya aşağılık velet. Biraz da bu tarafta döveceğim.
Bak Chen geliyor, biraz yabani olmamayı dene.
Çen mi geldi, bize bakıyor mu? Ha, lanet olsun. Seninle beslenmemi paylaştım ama kadınımı paylaşamam. Lanet olsun, elime sümüğün yapıştı. Keşke eldiven taksaydım seni döverken. Hala bakıyorum, lütfen bayılma numarası yap. Evleneceğim onunla ben.
Sanırım kung fu öğrenmem gerekiyor. Bu şekilde Sarp'ı her gün döverim ve Chen benim olur.